<coughs> Selamünaleyküm. Evet. Videoma hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. on abone olmuşuz. <laughs> Şimdi arkadaşlar, sonraki videomda Brawl Stars oynayacağım, evet. Ama bu videoda Blox nokta i o'ya, yani benim oynadığım Minecraft'ta nasıl giriliyor onu göstereceğim. Google açtınız. Blocks. Benim gibi yazın arkadaşlar. I O dur I O nokta. Heh. Enter diyorsunuz ve bizi bu karşılıyor. Tıklıyoruz buna. Ve burada Ansref diyor. Çevril. Ve evet, bu benim hesabım. Yani bu, bu, bu benim hesabım değil, ben Google'dan girdim. Ve böyle şeyler var arkadaşlar. Bu arada benim adım bu değil. Ve buradan kendi şeyini seçerek, hesabını seçerek şey yapabilirsiniz, giriş yapabilirsiniz ve adım Süleyman olsun. Bunu yazamıyorum. Aman neyse, yazmayayım, boşver. Arkadaşlar ben şeyim. Ben hep farklı yerlerden açarım. Mesela tarayıcıdan bunu açarım ben. Buradan açarım. Bu benim hesabım. Hazır açmışken benim hesabı da göstereyim. Bu ne alaka? Neyse şimdi. Oyun bu. Gördüğünüz gibi ben oyunda bunu oynayacağım. otuz bir numarada şey oynayacağım. <laughs> Ve one block, yani tek blokta bu numaralı şeyi oynayacağım. Gördüğünüz gibi. Bunları anlatamam çünkü bir sürü oynan, oynadım ben bunlardan ve ben seçmiyorum. Kendisi seçiyor. Ve böyle oyunlar var, bazı oyunlar. Ve yatak örgülerinde dörtlü, üçlü, ikili, birli yapabiliyorsunuz. Ben hep birli oynadım. Aferin bana. İşte arkadaşlar, bunlarla ben bazen şey yapacağım. Canlı yayın açacağım. Ve o canlı yayınlardan gelirsiniz. Yatak örgülerine falan filan. Eh. Aman gelirseniz gelin. Arkadaşlar bu arada bu videoyu Canva ile şey yapmaya çalışacağım. Ne lan? Canva ile etkilemeye çalışacağım. <laughs> Şimdi ben onu nasıl yapacağım? Diğer videolarımda göreceksiniz arkadaşlar. Bu video kısaydı.
Dur çıkalım. İn aşağıya. Sen kimsin ablacığım, bir git ye. Dur reklamları şöyle şuraya basarak çözemezsiniz. E, çözebiliyorduk. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Evet, böyle benim alanım. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye bro dostum.